Bismillah ile açıldı kapılar, rahmet indi göklerden sessizce. Bir cuma vakti nurla doldu kalpler, secdede bulduk hakikati. Cuma sabahı esen bir rüzgar, rahmet kokar her bir an. Günah yükü hafifler omuzdan, affa çağırır Rahman. Melekler saf saf yazarken, dualar yükselir arşa. Kalpler Allah diye titrerken, umudumuz var yarına. Allah Allah ya Rahman, Cuma günü rahmet zaman. Allah Allah ya Gafur, bu gönüller sana mahkum. Minberden yükselen hak söz, kalbe dokunur ağır ağır. Muhammed Mustafa'nın izi aydınlatır bu karanlık çağları. Salatu selam dökülür dile, sallallahu aleyhi ve sellem. Onun ahlakı, onun yolu, şifadır yaralı gönüllere.
Subhanallah.
Elhamdülillah Allahu Ekber. Kalbim sana muhtaç Allah'ım. Cuma bir çağrıdır kullara, dönüş vaktidir Mevla'ya. Secdeyle yıkanır ruhlar, bereket iner dünyaya. Bir gün değil sadece bir umut, bir diriliş. Cuma ile hatırlarız. Biz kimin kuluyuz, kiminle varız? Allah Allah ya Rahim, Cuma günü kalbe nizam. Allah Allah ya Kerim, bu can sana emanet tamam. Rahmetle biter bu vakit, ama iz bırakır her kalpte. Cuma geçer, dua kalır, kul Rabbine yürür sabırla.